Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun kaderini değiştiren bir şehzadenin hikayesine tanık olacağız. Cem Sultan'ın Rodos şövalyeleriyle başlayan ve Avrupa'nın dört bir yanını kapsayan serüveni.
1482 yılında Cem Sultan Rumeli'ye geçmek için Rodos şövalyelerinin gemilerini kullanmak zorundaydı. Rodos'ta şövalyeler Cem'e yardım etmeyi kabul ettiler fakat karşılığında önemli adalar ve altın talep ettiler. Şövalyelerin lideri Pierre d'Aubusson, Cem'i Avrupa'daki krallara ve Papa'ya karşı bir koz olarak kullanmak istiyordu.
Cem Sultan Fransa'ya götürüldü ve burada yaklaşık 6,5 yıl boyunca çeşitli kalelerde tutuldu. Sultan II. Bayezid, Cem'in elden ele geçmesini önlemek için Fransa ile anlaşmalar yaptı ve her yıl büyük miktarda altın ödedi.
1489'da Cem Sultan, Papa 8. Innocentius tarafından Roma'ya getirildi. Papa, Cem'i Osmanlılara karşı bir haçlı seferi için kullanmak istiyordu fakat başarılı olamadı. Papa, Cem'e Hristiyan olma teklifinde bulundu ancak Cem Sultan bunu reddetti. Fransa Kralı 8. Charles'ın ısrarıyla Cem Sultan, Napoli'ye götürülmek üzere yola çıktı ama yolda zehirlendi ve kısa süre sonra hayatını kaybetti. Cem Sultan, Osmanlı tarihinde Yıldırım Bayezid'in Timur'a esir düşmesinden sonraki en trajik olaylardan birine imza attı.
Cem Sultan'ın maceraları Osmanlı İmparatorluğu'nda derin izler bıraktı. Onun hikayesi tarihin ilginç ve trajik bir sayfasıdır. Daha fazla tarih hikayesi için kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin.